Üretici firmalar ve hatta ülkelerin yaptıkları her iş aslında doğru olmuyor. Bazıları verdikleri kararlarla, bazıları ise yaptıkları yanlış hesaplar neticesinde kar etmek yerine çok daha fazla zarar edebilmektedirler. Bu durumların içerisinden en çok zarar ettiren 7 hatayı sizler için bir araya getirdik. Fransız Ulusal Demiryolu Şirketi, 2014 yılında 2000 adet tren siparişi verdi. Üretici firma, tren boyutlarını yanlış hesaplayınca, tren çalışamadı ve yenileme maliyeti firmaya 50 milyon dolardan fazlaya mal oldu. İspanya hükümeti, yaklaşık 1,5 milyar euro maliyette bir denizaltı yaptırdı. Fakat denizaltının suya batma ve sudan çıkma konusunda problemleri ortaya çıktı. Ardından üretici firma, denizaltını biraz daha uzatarak problemi çözmeyi başardı. Yanlış hesap sonucu yine milyonlarca dolar zarar edildi. Amerika'da yer alan Peigneur Gölü, milyar dolar harcanarak yapıldı. Fakat yanlış hesaplar ve inşaat sonrasında gölün altında sızıntı olduğu ortaya çıktı. Sızıntının giderilmesi için gölün maliyetine yakın yeni masraf yapıldı. Londra'da yer alan Thames Nehri üzerine yayaların geçmesi için 18 milyon pound harcanarak yapılan köprü, üzerinden fazla kişi geçince aşırı sallanmaya başladı. İmalat hatası olduğu anlaşılınca köprü yıkılarak yeniden yapıldı. NASA tarafından Mars'ı incelemesi için yapılan uydu, yörüngeye yerleştikten bir süre sonra yörüngeden ayrıldı ve bir daha bulunamadı. Uyduyla beraber milyar dolar da kaybolmuş oldu. Seul'deki Han Nehri üzerinde bulunan köprünün bir parçası, üzerinde araçlar varken büyük bir gürültüyle nehrin üzerine düştü. Yanlış hesaplamanın bedeli oldukça maliyetli oldu. Tarih, 19. yüzyılın sonlarını gösterdiğinde, Rusya'nın olan Alaska, üzerinde sadece buzlar olduğu ve buranın bir işe yaramayacağı düşünülerek düşük bir fiyat karşılığında Amerika'ya satıldı. Belki tarihin en büyük zarar ettiren ticareti bu oldu diyebiliriz.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.